Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi M2B'yi ve Ayaz'a bir tepki çekmeye çalıştım. Ama çekemedim, misafir geldi o gün. O M2B'ye baştan tekrar çekeceğim tepkisini. Bu arada kamerayla yapamıyorum. Kamerayla çektiğim uygulamayı sildim. Yani sildim, o yüzden kamerayla yapamıyorum. Böyle yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ama bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Tepki bu da.
Alev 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 yanıyor dünya.
Evet.
Gelin bakın bakın halim.
Bu arada ilk başta Fatih Can Aytan yazıyor. Onu anlamadım. Bakın hatta göstereyim. Biraz sesini kısalım. Bakın. Direç Bey okuyor mu? İngilizcem çok yok. Fatih Can Aytan yazıyor. Fatih Can Aytan'ı biliyorsunuzdur herhalde.
Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an.
Ya gerçekten ilk başı çok havalı. Çok havalı yani, ilk başını çok beğeniyorum ben.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Alev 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 yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an.
Buralar da çok güzel. Arkadaşlar bu arada yarın da bunun kamera arkasını çekeceğim. Göstereceğim. Bu videosunu çekeceğim.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Kızı gördüm dedim çıka bedevi. Hayat Sahra çölü, ben ise bedevi. Koştuk yorulduk, ödedik bedeli. Yalnız bırakmadı M2B Family. Bugün sen olmasan zorlukları aşamam ki. Herkes konuşur rakam
Buralar da çok güzel arkadaşlar. Arabalar da çok mükemmel. Bunun kamera arkasında da arabalar zaten gözüküyor nereden geldiği. Ateşler de çok güzel.
verir aşarak diye onlar yapamasınlar. Dinleme koşarak git. Ay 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 ay. Çıktık bu yola, gidip de dönülmez. Siyah bir yıldızım ben, karanlıkta görünmem. Senin gibi konuşamam, bozulmaz yörüngem. Koruyacak bir şey yoksa duvarlar örülmez.
Alev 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 yanıyor.
Buralar da çok güzel arkadaşlar. En çok beğendiğim yeri başı ve sonu. Hele o ateş silahları falan arkadaşlar. Ya onlar falan çok güzel. Ya çok beğeniyorum ya. Çok beğenerek izledim de.
19 Ocak mı? Şubat mı çıkmıştı Cuma günü. Ama 19 Şubat mı? Ona bakalım bir. 19 26 Şubat.
Dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Yaşıyorum ya.
Alev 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 yanıyor
Arkadaşlar ben de mutlaka ilerideki zamanlarda böyle bir şarkı çıkartacağım.
dünya. Gelin bakın bakın halime şu an.
Evet, çok güzel buralarda.
Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Arkadaşlar bunları böyle videosu çekerken tek korktuğum şey telif yemek. Başka hiçbir şeyden korkmuyorum.
Koştuk yorulduk, kimsemiz yoktu. Hep bir son umut deyip tırmandık yokuşu ve unutmadım o günü. Aklımda yok oluşun, yardım etti Tanrı eli. Bugün herkes bizi konuşur. Altımda araba bugün yanımda Musa.
Çok güzel.
Ben de dostlar gerçek moruk, sen de sade hava. Gerçi değiştirmez sanıp dersin hepsi hayal. Biz bunları başardık da sana kalsa
Hele arkadaşlar o yüksek bir yere geçiyor arkadaşlar. Yer gözüküyor, orası da mükemmel. Yani şarkının her yeri mükemmel. Benim en çok beğendiğim yerler bir tek başıyla sonu.
hepsi yalan. Dönemem asla, başlıyor bu serüven. Son temaslar, demiştim bana güven. Peşini bırakmam ama başaracağım.
Pastada pay bana kalmasın da sana kalmam aga, şimdi basla gaza.
Alev alev
Bir de sözleri çok havalı arkadaşlar. Sözleri de çok güzel, havalı. Ya bu sözleri ezberlemek için benim de çok uğraşmam lazım da. Ben de mutlaka bir şarkı çıkaracağım.
alev yanıyor dünya. Gelin bakın bakın halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an. Alev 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 yanıyor dünya.
Evet. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Gelin bakın bakın
Şarkı 3 dakika, 3 dakika 3 saniye, 5 dakika 20 saniye oldu. <laughs> Genelde böyle olur da ama arkadaşlar burada da çok güzel işte, beğendiğim yerler buralar. Arabalar da çok güzel. Sözleri de.
halime şu an. Yaşıyorum her an, yaşıyorum her an. Kimseyi takmadan yaşıyorum her an.
Evet arkadaşlar. Yani hele Musa abinin sözlerini çok beğendim. Yani tebrik ederim. Çok güzel şarkı yapmışlar. Ben de ileride böyle şarkılar yapacağım arkadaşlar. <sighs> Yani çok güzel bence. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yani şarkı yine geçen çekemediğim için onun tepkisini çektim. Şarkı mükemmel ama. Daha çok böyle şarkı tepkileri istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.